Duru, iyi misin sen?
Evet, iyiyim. Biraz yorgunum sadece.
Canını sıkan başka bir şey yok değil mi?
Yok, cidden biraz yorgunum.
Şu yemeklerin güzelliğine bak Hacer, değil mi? Çok güzeller. Hünkar Hanım, gerçekten ellerinize sağlık. Her şey muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.
Hacer.
Efendim?
Merve'den haber var mı?
Yok maalesef.
Tamam.
Ne oluyor, ne konuşuyorsunuz? Bilmediğimiz bir şey mi var?
Merve nerede kaç gündür?
Evet, nerede? Yani sabah da yoktu kahvaltıda.
Arkadaşında kalacakmış. Neyse, biz şimdi bırakalım bu konuları, ailecek bir aradayız. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Benim de size söyleyeceğim bazı şeyler var.
İyi akşamlar herkese. Teyze. Fıstık, ne yapıyorsun tatlım benim?
Senin...
Kusura bakma anneciğim, lafını balla kestim ama konuşmana başlamadan önce bilmen gereken bazı şeyler var. Şimdi bu sana izleteceğim şeyi gördükten sonra belki hani söyleyeceğin şeyler değişir diye düşündüğüm için hani o yüzden boşuna kendini yorma diye <laughs> diyorum. İpekçim tatlım, bir bilgisayar var mı? Bana getirebilir misin sana zahmet? Canım benim. Ay yok, sağ olun, sağ olun. Ben hiç oturmayayım, teşekkürler. Evden yedim de geldim. Size afiyetler olsun. Ben gecenizi renklendirmek için size bir şey izletmeye geldim. Zaten fazla kalmayacağım, gideceğim.
Yine niye geldin buraya? Hı? Amacın ne?
Ferda, yine olay çıkartacaksan çek git.
Aa, sakin olun Duru'cum, sakin ol. Otur şöyle. Sen bu gecenin başrolüsün. Sana protokolden yer ayırttım. Otur, otur, otur hadi.
Ne demek bu şimdi? Neyin peşindesin?
Bekleyin, az kaldı. <laughs> Gecenizi renklendireceğim. Ah, tatlım benim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şöyle hemen açıyorum ben şimdi. Şuraya takıyoruz. Şöyle taktık. Hemen ayarlıyorum bir dakika. Hı. Hazır mıyız? Evet, hazırsanız başlatıyorum.
Sen ne yapıyorsun ya? Kapat şunu.
Dur dur dur, merak ettim. İzleyelim.
Sen aileyle ilgili bir şeyleri merak eder miydin? Hayret.
Siz ne olduğunu merak etmiyor musunuz? Torununuza bu adamla ne işi varmış bir sorsanıza.
Hakan sus, sırası değil şimdi.
Vallahi siz bilirsiniz. Yani şimdi izlemeyeceksiniz, yarın internette izlersiniz.
Sen ne yaptın ya?
Aa, ben bir şey yapmadım. Duru, sen yaptın.
Bak. İzle.
Duru, ne işin var senin Aras'la?
Şş, yalnız lütfen sessiz. Sanata saygı. Ah. Bu arada buradan sonrası biraz <laughs> kırmızı noktaya giriyor. Ya çocuklar için sakıncalı olabilir. Ececiğim, tatlım. Hadi sen çık istersen birazcık odanda oyun oyna ha? Hacer ablası.
Hacer, götürsene Ece'yi.
Ececiğim. Gel kuzum, seni odama götüreyim. Oyun oynayalım.
Devam ediyorum. Bu arada siz ne olur yemeğinizi yiyin. <laughs> Rahat rahat tadını çıkarın. Bu arada sonu bayağı sürprizli. OYUNCULAR ters köşe oynamış.
Ne istiyorsun sen? Neyin peşindesin?
Şşş, sessiz. Ha, bu arada eğer başıma bir şey gelirse görüntülerin yedeği var. Basına verilecek. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Devam. Aha. Şimdi 1 milyonluk soru. Bunun devamında A. Aras Duru'yu öpecek. B. Duru Aras'a tokat atacak. C. Polisler kapıyı kırıp içeri girecek. D. Hiçbiri. <laughs> Evet, cevapları alayım.
Yeter artık, yeter ya, kapat şunu. Allah senin belanı versin ya.
Daha vereceği çok kişi var ama ben de sabırla bekliyorum Duru'cum.
Kapat şu bilgisayarı. Kapat dedim.
Ay bir dakika, ben şunu alayım, bu bana ait. Şimdi sahneyi anlamayanlar için ben bir daha anlatmak isterim. Berna'nın ölümüne sebep olan Aras'la torunun Duru muhteşem bir aşk sahnesi çekmişler Perihan Hanımcığım. Kızıma annemin katili diye hakaret edenler bir daha dönüp bir kendilerine baksınlar istedim. Herkes çünkü kendi penceresinden gördüğünü doğru sanıyor.
Sen gelsene benimle biraz. Gel gel.
Niye yaptın bunu?
Mektubu senin aldığını biliyorum. Her şeyi öğrendin. O yüzden öyle gizli saklı bir şey söylemeyeceğim. Ahmet Merve'yi kaçırdı. Ayşem'i istediği için beni Merve ile tehdit ediyor. Ben de kızımı istiyorum. O adamdan kızımı git al, sonra da bana geri getir. Eğer kızımı bana getirirsen ben de sana bunu veririm. Nasıl? Güzel anlaşma değil mi?
Bütün bu şarlatanlık, bu ahlaksızlık bunun için miydi?
Bu cümle içinde geçen ahlaksız ben değilim.
Merve'yi zaten kurtarırdım ben o adamdan. Bana gelip böyle şantaj yapmana gerek yoktu.
Hiç sanmıyorum. Sana hiç güvenmiyorum biliyor musun? Kızımı da gerçekten sevdiğini düşünmüyorum. Eğer gerçekten sevdiğini düşünseydim zaten senin yanında kalmasına sesimi çıkarmazdım. Kabul et Perihan Emgen. Her ne yapıyorsan benim canımı acıtmak için yapıyorsun. O yüzden ben de eşeğimi sağlam kazığa bağladım.
Merve'yi ondan kurtaracağım. Ama eğer bir saçmalık daha yaparsan seni doğduğuna pişman ederim. O kaydı sileceksin ve unutacaksın. Anladın mı?
Silecek o görüntüleri. Silecek.
Ne olacak silince? Yaşanmamış gibi mi yapacağız hep birlikte? Biz de mi unutacağız? Namusunuz kurtulmuş mu olacak?
Hakan.
Kimsenin olmadığı yerde her şeyi yapmak mübah mı yani? Bunu bana nasıl yaparsın Duru?
Senin borcunu ödemeye gittim oraya. Farkındasın değil mi?
Oh ya ne güzel. Borcumu ödemeye gitmişken kırımla da iş tutayım mı dedin? Belli ki sen de istemişsin.
Ağzını topla.
Sen de biraz edebini takın.
Sen ne diyorsun ya?
Rezil ettin beni diyorum. Ne istedin lan benden?
Sen her şeyi biliyordun. Bile bile kabul ettin. Ayrıca sen beni günlerdir rezil ediyorsun. Benim ağzımdan tek bir kelime bile çıktı mı?
Seni öldürürüm. Bana bak. Bir daha torunuma dokunacak olursan senin etlerini lime lime yapıp köpeklere yediririm. Duydun mu?
Siz beni suçlayacağınıza önce torununuzun ahlaksızlığına bakın.
Hakan'cığım, yerinde olsam bir daha buraya gelmezdim Hakan'cığım. Kadın fena. Hadi geçmiş olsun. Ne aile ama.